Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz üzere Tozkoparan İskender geçen haftalarda sezon finali yaptı. Ama bu demek değil ki Tozkoparan İskender ile ilgili video gelmeyecek. Tozkoparan İskender'e olan özleminizi gidermek için videolarımı izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ha bu arada görüşleriniz benim için çok değerli. Yorum yapmayı sakın ha sakın unutmayın. Hadi videoya geçelim. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugünkü video konumuz Tozkoparan İskender'in yeni sezonunda neler olacak ona bakalım. Ama ondan önce gelin sezon finali bölümünde neler olmuştu hatırlarsanız Kasırga takımı sonunda kendine çeki düzen verebilmişti ve Tozkoparan efsanesine bolca değinmişlerdi ve İskender ile Mavi Ay takımı padişahı korumakla yükümlendirilmişlerdi. İkinci sezonda olacaklara gelirsek hatırlarsanız birinci sezonda Okçular Tekkesi'ndeki şeyh ona demişti ki zamanın çocuğu ol. Ve bu vazifesini yerine getirdiği için ensesinde bir sembol ortaya çıkmıştı. Bu da demek oluyor ki vazife tamamlandı ve İskender artık tam anlamıyla bir tozkoparan İskender oldu. Yani bundan sonra ne güçlerini kaybedebilir ne de başına bir şey gelir. Karşısına gelecek her türlü zorluğu yenebilir. Ve benim ikinci sezon hakkındaki düşünceme göre etrafta yeni yetenekli okçular çıkacak. Belki de tozkoparan olmaya aday olacak okçular. Ve bu okçular kuzgunların eline düşmemesi için bunları toplayıp yeni bir okçular tekkesi açacaktır Tozkoparan İskender. Ve onları orada eğitecektir. Bu arada Giovanni'yi de bir daha göreceğimize eminim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.